Haydi gelin çocuklar, birlikte tanıyalım. Hayvanları sevelim, sesini çıkaralım. Bu kedi minik tatlı, sıcacık yatar yatakta. Hadi şimdi söyleyelim. Miyav miyav miyav. Bu köpek kuyruk sallar, oyun oynamayı sever. Bakalım ne ses çıkarır? Hav hav hav. Bu inek tarladadır. Yeşil otları yer her gün. Hadi birlikte duyalım. Mö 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 mö. Bu kuş uçar gökyüzünde. Cik cik eder sabah erken. Ne tatlı bir sesi var. Cik cik cik. Bu eşek çok çalışkan. Sabahları anırır erkenden. Dinle sesi nasıl da komik. Ay ay ay. Haydi gelin çocuklar, birlikte tanıyalım. Hayvanları sevelim, sesini çıkaralım.